Merhaba arkadaşlar. Bugün eşkenar üçgeni bir hatırlayalım. Eşkenar üçgende bütün kenarları eşit, açıları 60 derece olan üçgene eşkenar üçgen diyoruz. Şimdi eşkenar üçgende arkadaşlar alan formülümüz a kare kök 3 bölü 4'tür. Bir tane soru çözelim. ABC eşkenar üçgen olarak verilmiş. Hemen 60 derece 60 derece olarak yazalım eşkenar üçgenden dolayı. Şurada 30 60 90 üçgenini gördük. Burada kenarlara bir birim diyebiliriz. Hatta 2 birim, 2 birim diyelim. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 90'ın yarısı yani 1 birimdir. 60'ın karşısı ise 30'un karşısının kök 3 katıdır. Şurası da kök 3'tür. Şimdi arkadaşlar eşkenar üçgende tüm kenarlar birbirine eşit olacağından dolayı şuraya 3 kalır. Tamamı 4 olduğundan dolayı. Burası da aynı şekilde 4 birimdir. AB bölü AB bölü BE soruluyor. O halde AB'yi 4, BE'yi 3 birim olarak buluruz. Evet, başka bir eşkenar sorusu. Eşkenar üçgende hemen şu 60 dereceyi yazalım. 30 60, şurası da 60 derece, burası da 30 60 90 üçgeni. 60'ın karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı 6, 90'ın karşısı 12 birimdir. Benzer mantıkla 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 4, 90'ın karşısı 8'dir. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bir kenarının uzunluğunu 14 birim olarak bulduk. Demek ki diğer kenarlarda 14 birim, şuraya 2, şuraya da 10 kalır arkadaşlar. Bana AF eksi AD sorulmuş. AF'mizi 10, AD'mizi ise 2 buluruz. Buradan cevabımız 8 olarak gelir. Evet, bir tane daha bir eşkenar sorumuz var.